Merhaba arıcı dostlar. Bugün 27 Aralık 2025. Arılarıma oksalik asit yapmak için geldim. Hava sıcaklığı gün içerisinde en fazla 4 derece olacak. Daha önceden buharlaştırma yapmayı planlıyordum. Arıların kovanların üzeri direkt yağmur görmesin diye üzerlerini naylonla örtmüş, üzerine de toprak koymuştum. Oksalik asit damlatma yapan bir arkadaşım arılarında çok fazla kaybolduğunu söyleyince benim de içime bir kurt düştü. Acabalar yaşamaktansa dedim hepsini damlatma yapayım, arıları bir daha göreyim. Şimdi bu naylonların hepsini indireceğim. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi ilk kovanı yapacağım. Her şeyi hazırladım. Bölme aldığım bir kovandı bu. Oksalik asit damlatma 0 ila 5 derece arasında yapılır. Her arının olduğu diske 5 gram sıkılır. Arı mevcudunun az olduğu yerlere tabii ki 5 gram sıkmamamız lazım. Bu şekilde tam diskin üzerine gelecek şekilde, aynı zamanda gözüm şöyle 60 cc'lik şırınganın derecelerinde, onlara bakıyorum. Ali Korkmaz çerçeve üzerine damlatmamaya çalışın diyor. Ona da dikkat etmek gerekir. Bir de son kovanı yapacağım. Kaybolup olmadığına beraber bakarız. Yapmaya devam ediyorum. Bazı kovanlarda şöyle top gibi ortada çok güzel bir salkım oluyor. En kolay bunları ilaçlamak oluyor. Bazıları çok aşağıda salkım tutuyor. Bir tanesi vardı ki kovanların tamamı önde salkım tutarken o arka tarafta salkım tutmuş. Telefonun ışığıyla baktım. Ancak öyle görebildim. Devam ediyorum. Bu son kovanım. Bu yılın bölmelerinden bir tanesi. 4 çerçeve. Dış kısımlarda yavru yok. Yavru derken arı yok. Sadece 3 tane diskte arada arı gözüküyor.
Şimdi genel bir değerlendirme yapayım. Bitirdim. Kovanların üzerini yine örttüm. Her iki tarafta da. Benim için biraz zahmetli oldu. Hava gün boyunca en yüksek 4 dereceye çıkacaktı. Arada daha da bir sertleşiyor. Hafiften yumuşadığı zamanlar oluyor. Zor oldu ama bitirdim. Koloni kaybını rastlamadım. Çok şükür elhamdülillah. İnşallah kıştan da kayıpsız bir şekilde çıkarız. Kendim için ve dostlar için, arkadaşlar için temennilerim bu yönde. Şimdi bu zamanda arıyla uğraşmıyoruz. Bir aydır arıyla ilgili hiçbir işim yoktu. Önümüzdeki yaklaşık 2 ay boyunca da arıyla ilgili yapılacak hiçbir işim olmayacak. Bu dönemde ne yapıyorum? Bu dönemde kendimi arıcılık noktasında eksik hissettiğim konulara çalışıyorum. Ya da gelecek yıl neler yaparım onların programlarını yapıyorum. Öğrendiğim şeylerden bir tanesi ya da bildiğim şeylerden Türkiye arıcılığının en önemli eksiklerinden bir tanesi verimli arılarla çalışamaması. Dostlar, şu ırk bu ırk demiyorum. Ancak şunu iyi biliyorum. Bilim adamlarımız bazen çıkıyor ki en iyi arı sizin arınızda. Yok öyle bir şey. Adam bir bitki üretecek. Bugün İsrail'e ne kadar düşman olsak bile İsrail tohumları çok iyi olduğu için onlardan almaya çalışıyor en verimli diye. Ceviz dikecek, işte dünyada Amerikan Chandler cevizi çok verimliymiş, ondan aşı yapmaya çalışıyor, ondan dikmeye çalışıyor. Büyükbaş, küçükbaş hayvancılık yapacak, et hayvancılığı yapacak. Dünyada nerede en iyi ırklar varsa onu bulmaya çalışıyor. Arıya gelince en iyi ırk benim arılığımda. Yok ya, böyle bir şey mi var? Buna inanan arkadaşlar da olabilir. Onlara da ricam şu. Ya her kovandan ana arı üretmeyin. Her oğulu kovanınıza koyup anasıyla devam etmeyin. Arılığınızda 40-50 arınız varsa içinden en iyi 2-3 tanesi en iyilerinden ana arı üretin. Komşunuzda daha verimli bir arı varsa ondan üretin. Bunu yap, üretin derken şunu da biliyor olmak lazım. Ana arı nasıl üretilir? Oğulla ana arı üretilmez. Oğul çıkarsa daldan toplarım, arıyı çoğaltırım. Olmazsa yok. Böyle arıcılık da olmaz zaten. Olmadığı için de verimli bir arıcılık yapamıyoruz.
Hepimiz bir şekilde anar üretmesini öğrenmeliyiz. Dünyada en kolay anar üretim tekniklerinden bir tanesi larva transferi ile yapılan anar üretimi. Bunun da eksik yönleri var. Siz onun yerine Miller yöntemi mi dersiniz, farklı yöntemler mi dersiniz? Onlardan bir tanesini kendinize göre en verimli olanı bulun ve ona göre ana arılarınızı kendiniz üretin. Bazı yıllar arılıkta neredeyse balı hiç olmuyor. 2-3 tane kovanda oluyor. Ya onun gibi başka güçlü kovanlar da vardı. O bal verdi. Ondan üret işte. Komşunda çok verimli bir arı varmış, ondan üret. Bir de arıcılıkta şu var dostlar. Benim arılığımın çok iyi olması yeterli değil. Benim arılarım doğal ortamda çiftleşiyor. Benim çevremdeki arıcıların da çok kaliteli analarla çalışıyor olması lazım. Öyle olsun ki ürettiğim F1'ler daha kaliteli olsun. Bir hikaye var. Bu herhalde yurt dışındadır. Mısır üretme yarışı, verimli mısır üretme yarışmasıymış. Bir çiftçi her yıl girer ve o kazanırmış. Bu çiftçinin yaptığı güzel bir davranış da varmış. Ürettiği güzel mısırları çevresindeki mısır üretenlere verirmiş. Birisi herhalde bizim gibi haset birisi o da. Demiş ki ya niye demiş aynı yarışmaya giriyorsun? Ürettiğin en kaliteli mısırlardan onlara da veriyorsun. Bu çok iyi bir şey değil. O adam şunu söylüyor. Diyor ki evet ben kaliteli mısırlar üretmeye çalışıyorum ama benim daha kaliteli mısır üretebilmem için çevremdeki tüm mısırların da kaliteli olması gerekiyor. Mısırlarım tozlaşırken o çevredeki kaliteli olmayan mısırlardan tozlaştığında verim düşüyor. Şimdi dostlar arıcılık da aynı. Biz sadece kendi arılığımızı değil, çevremizdeki arılıkları da iyileştirmeliyiz. O insanlara yardım etmeliyiz. Ya arkadaş gel, bende güzel bir anar var, ondan transfer yapalım. Ben sana transfer yapıvereyim gibi şeylerle hem çevremizdeki arıcılara da yardım etmek çok iyi olur. Bu kendi adımıza da güzel bir şey. Bunu ayrıca bir şey daha söylüyorum. Bazı insanlarda şu da var. Ya o arıcı o arıcı olursa ben balı nereye satacağım? Dostlar, bugün Isparta Türkiye'deki üretilen her 5 elmadan bir tanesini üretiyor. Bunun daha iyi oranları verenleri de duydum. Ama Isparta elmacısı çok güzel fiyatlara elma satıyor.
Bir sürü tüccar buraya geliyor. O olmazsa o, o olmazsa o. İki kişi, üç kişi ya da az sayıda kişi elma üretiyor olsa bütün tüccarlar buraya gelir mi? Gelmeyecek. Gelen bir iki tüccara da ne varsa vermek zorunda kalacaksın. Isparta arıcısı çok verimli arıcılık yapsa, çok güzel bal üretse iddia ediyorum bugünden daha çok kazanacak. Bal tüccarları buraya daha çok gelecek. 2-3 kişi geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum. Ben yıllardır arıcılık yapıyorum. Bir tüccarın gelip de ya senin balını alayım dediğini duymadım. Ama burada çok fazla bal üreten olmuş olsaydı birinden biri gelip bana da bu teklifte bulunacaklardı. Onun için diyorum ki hep beraber iyi arılarla çalışalım, hep beraber kazanalım ve daha çok kazanalım. Bunun için de altyapımızı, bilgi, teorik bilgimizi oluşturmamız lazım. Pratikte ihtiyaç olursa ben her zaman söylüyorum, larva transferi ya da farklı bir şeyde elimden gelen her şeyi arkadaşlara yardımcı olmak için çalışırım. Kendinize iyi bakın, selametle kalın.